Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı Gökhöyük Tarım İşletmesi'nde sakız ve karayaka ırkı koyunların melezlemesi sonucu oluşan Bafra ırkı koyunla çalışmaktayız. Bafra ırkı koyunlar yüksek döl ve süt verimine sahip, et kalitesi çok iyidir. Ocak ve Şubat aylarında altı bin kuzunun üzerinde doğumlarımız gerçekleşti. Kuzularımızda yüzde yetmiş ikizlik oranı, üç tane dördüzümüz ve bir tane de altız kuzumuz meydana geldi. Bu kuzularımızı ilk doğduğu günden itibaren anne eli şefkatiyle bakımlarını yapmaktayız. İlk önce üç veya beş gün süreyle bireysel bölmelerinde anne ve kuzuları bir tutmaktayız. Sürüye alıştırmak için, kalabalık sürüler oluşturmak için ilk etapta beş ve onlu gruplar halinde oluşturmaktayız. Kuzular ve koyunlar birbirlerini koku ve sesleriyle bulmaktadır. Yaklaşık iki üç dakika içinde bütün anne ve kuzular birbirleriyle buluşmaktadır. Sonra karnı doyduktan sonra kendisiyle yan yana yürüyüp merada dolaşmaktadır.